OnHaber YouTube izleyicileri merhaba. Ruhi Sanyer'le birlikte geçen haftaki ve bu haftaki ekonomik gelişmeleri değerlendirmek üzere karşınızdayız. Biliyorsunuz geçen hafta <laughs> enflasyon açıklandı. Haziran ayı enflasyonu %71,6 açıklandıktan sonra beklenen emekli ve memur zamlarındaki 6 aylık enflasyon farkı artış oranı geldi. %24,7 emeklilere, %19,31'de memur maaşlarına zam geldi. Ama asgari ücrete zaten uzun zamandır söylendiği gibi herhangi bir ara zam yapılmadı. Ama orada çok tabii kritik bir gelişme vardı emekli maaşlarında. Yaklaşık 3,6 milyon emeklinin kök maaşı artmadığı için ve yasalda bir düzenleme yapılmadığı için 10 bin lira almaya devam ettiler ve zam alamadılar.
Devam edelim. Yani zam alamadılar yani.
Dolayısıyla şu anda da işte kulislere yansıyan bilgilere göre de geçen hafta Kızılcahamam'da AKP'nin toplantısına katılan Mehmet Şimşek'e işte AKP'li milletvekillerinin yüklendiği ve işte ekonomik program nedeniyle bu sorunların ortaya çıktığı yolunda suçladıkları işte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın araya girerek yumuşattığı söyleniyor. Dolayısıyla gündeme bu emekli ve asgari ücretlerin geçinememeleri nedeniyle bir zam yapılması konuşuluyor. Şu andaki en çok herhalde gündemi meşgul eden konulardan birisi de bu. Hatta dün 3 büyük konfederasyon, Türk İş, Hak İş ve DİSK işçi sendikaları ilk kez 2020'den bu yana bir araya gelerek, daha önce de işte esnek çalışmayla alakalı ortak basın açıklaması yapmışlardı ama ilk kez kameraların karşısına geçerek asgari ücret konusunda bir güç birliği yaptılar ve 10-17 bin lirayla insanların ancak bir hafta geçinebileceğini söyleyerek tepki gösterdiler.
Bir hafta.
Bakalım, yani bekliyoruz hep beraber. Ruhi abi, sence emekli maaşına
Bence şu, emekli maaşına bir miktar arttırım yapabilirler. Ama onu da kök maaşı yükselterek yapamazlar. Çünkü kök maaşı insanların ödedikleri primlere göre belirlenen bir maaş. Hazine desteğini arttırırlar. Öyle yapabilirler. Asgari ücret konusunda bir zam ben beklemiyorum. 17'den 21 bin liraya çıkacağını söyleyenler var.
Bu pek söz konusu olmayacak. Ben onu düşünmüyorum. Tabii de işin enteresan tarafı Kızılcahamam kampında Mehmet Şimşek'e hücum edenlere bakıyorum. Yarısından çoğu daha önceki hükümet döneminde de milletvekilleriydi. Memleket bu hale gelirken bu vatandaşların hiç sesi çıkmadı. Şimdi getirdiniz, adamın sırtına yükü koydunuz. Ondan sonra da aldınız eline kırbacı, adama dayak atıyorsunuz. Kardeşim bu kadar hadsizlik olmaz ki. Siz o zaman niye yanlışlara karşı çıkmadınız? Niye karşı çıkmadınız? Onun için otursunlar, kafalarını önlerine eğsinler, hiçbir işe bulaşmasınlar. Oy almak için, seçildikleri çevrelerde sempati kazanmak için de böyle numaralara başvurmasınlar. Tekrar söylüyorum, emekli maaşlarına bir zam ben bekliyorum, gelebilir. Asgari ücrette ise bir zam işi sıfır.
Emekli maaşına seyyanen 2000 lira zam geleceği söyleniyor ama şöyle bir durum var orada da.
İşte 2000 lira yapabilir.
Eğer en düşük emekli aylığına 2000 lira seyyanen zam yaparlarsa bütün 16 milyon emekliye yapmak zorundalar ve bunun maliyeti korkunç bir boyuta ulaşıyor hükümete göre.
Yani şöyle bir şey, tabii bence ben seyyanen zam düşünmüyorum. Ben hazinenin desteğini arttırarak bu yükseltme yapacaklarını düşünüyorum.
Hmm.
Şimdi seyyanen zam yaparlarsa senin söylediğin gibi bir resim ortaya çıkacak. Bu kadar da para yok. Bunu yapamazlar.
Ama şimdi orada da tamam haksızlık olacak.
Orada da bir haksızlık olacak diyorsun.
Yani en düşük emekli aylığına yapılsın okey ama diğer tarafta insanların çoğu da hani 10 bin almıyor da 15 bin alıyor.
Doğru, doğru, doğru.
15 bin lira nedir yani?
Ya 13 bin alıyor, 12 alıyor.
13 bin alıyor. Yani zaten 16 milyon emekli var. İşte son artık hani çok yüksek maaş alanlarda bir 30-35 bin lira bir emekli aylıkları var. Onlar da yeni emekli olanlar ama işte uzun yıllardır emekli olanların maaşları yaklaşık 17 bin lira civarında.
Bunların hepsi doğru. Hiç itirazım yok.
Evet.
Ama bu kadar paraları var mı? Yok. Bir de taahhütleri var. İşte para %50 faizle Türkiye'ye para getiren adamlara zımni de olsa bir taahhütleri var. İşte biz bütçe disiplinini bozacak iş yapmayacağız, şunu yapmayacağız, bunu yapacağız. Onun için yapamazlar. Zaten olmayan bir parayı dağıtıyorsun. Bu olmayan parayı dağıtma işini daha da arttıramazsın.
Evet.
Ben buna inanmıyorum. Ancak işte hazine desteğini arttırırsın. 10 bin lira maaşı olup da veya altında maaşı olup da bugün sıfır zam alan insancıklara bir takım miktarlar, bir takım paralar verirsin. Ama burada hükümetin milletvekillerinin tek bir laf söylemeye hakları yok. Tek bir laf. Hiçbir şey söylemeyecekler, oturacaklar.
Hem öyle hem geçmiş dönemde ne yaptınız diye sorarlar ama ayrıca Yani çözüm üretirken de hiç kendilerinden fedakarlık yapmıyorlar.
Tabii. Evet.
Yani emekli milletvekillerinin maaşları 250 bin liranın üzerinde.
Evet. Evet. Evet.
Hiçbirisi de demiyor ki ben bir ay maaş almayayım ya da işte benim maaşımdan şu kadar kesinti yapılsın da emekliye verilsin diyen yok.
Kendi maaşlarından da bir şey yok.
600 tane milletvekili
Tamam, maaşlarında yüzde enflasyon kadar indirim olsun.
indirim olsun. O zaman gerçekten biz de onların samimi olduklarına inanalım.
İndirim olsun. Evet, biz de inanalım ki de bu insanlar samimidir, doğrudur.
Herkes de ona göre acı reçete neyse uygulasın. İlacı kim içecekse içsin.
Evet.
Ama yani böyle iki taraflı dengesizlik olmuyor maalesef. Tabii bir de son günlerde en çok konuşulan konulardan biri de vergi paketi. <laughs> Artık o da yani ilk çıktığında işte yurt dışı harcı 3000 lira olacak, o 150 liradan 3000 liraya çıkacak, yok işte kuşa dönecek.
Şimdi bu bizim vergi paketi taslağa sızdığı zaman tüyleri kabarmış bir hindi gibiydi.
Evet.
Şimdi bakıyoruz, bizim kış aylarında çocukken yakaladığımız sığırcık kuşuna döndü.
<laughs>
Şimdi tabii öyle önemli maddeler çıkartılıyor ki veya çıkartıldığını diyoruz ki mesela özel gider indirimi. Şimdi ben yolda giderken otoyolda trafik sıkıştığı zaman yanıma bakıyorum, şahane bir Mercedes'in içinde at hırsızı kılıklı bir adam. Ben 17 yaşından beri çalışıyorum. Hep iyi işlerde çalıştım. Eğitimim iyi ama o arabaya binemiyorum. Ama şunu peki binemiyorum, onu anlıyorum da o at hırsızının hangi geliriyle bu arabaya bindiğini merak ediyorum. Şimdi sen özel gider indirimini çıkartsaydın ona sorabilirdin.
Nereden bulduğunun başka bir.
Evet, şimdi valiye de bir takım şeyleri sorabilir ama onun özelinde ona yönelik bir operasyon, bir inceleme yapması lazım. Halbuki özel gider indirimi olsaydı beyanname verecekti. Ben şu gelirimle bu sene şu evi aldım, şu arabayı aldım bilmem de Ruhi Sanyer'in yanından geçerken onu çıldırttım diyebilirdi. Şimdi çıldırıyorum ama kızgınlıktan, kıskançlıktan değil.
Çıldıran hep biz oluyoruz nedense. <laughs>
Şimdi bunu çıkartmışsın. Şimdi ne yapıyorsun? Basit usulde vergilendirme. İlk başta nerede, taslakta ne vardı? Bu kalkacak. İşte normal gelir vergisine tabi olacaklar. Sonra vazgeçtin. Niye var? Şimdi bu insanlar, basit usuldekiler Covid nedeniyle muafiyet kazandılar. Covid bitti, üstünden 2 sene geçti. Bu devam ediyor. Şimdi sen bunu kaldıracağım dedin. Sonra oturdun bir hesap yaptın. Ya 800 bin kişi vergi verecek. Bu adamlar kızacak. 4 ile çarp 3 milyon kişi. Hadi yarısı oy verse 1,5 milyon veya 1 milyon 600 bin kişi. Bunu da çıkartıyorsun. Onu da çıkartıyorsun. Ne kaldı? Mesela bir de tabii çıkartıldığını duyduğumuz enteresan bir konu bu garsonlar, hani o gürültü koparan bahşiş meselesiydi.
Garsonlar bahşiş. Evet.
Şimdi neydi? İlk önce dendi ki %10 bahşişlerden vergi alınacak. Bilen de bilmeyen de ayağa kalktı. Dedi ki ya efendim 3 kuruş para kazanıyorlar, bundan vergi kesilir mi? Tabii bunu söyleyen adamlar şunu bilmiyorlar. Kardeşim bugün Türkiye'de sen her kazancı vergilendireceğim, az ya da çok vergilendireceğim diye yola çıkmışsan 3 kuruş parayı da vergileneceksin ama küçük oranda, büyük parayı da büyük oranda vergilendireceksin. Bahşişte de şu anda ne? Biz veriyoruz, o arkadaş cebine koyuyor. Bazen vermiyoruz, şu oluyor, bu oluyor. Ama asıl büyük bahşiş nerede dönüyor? Lüks lokantalarda. Orada da ne oluyor? Yazıyorlar işte %15 servis ücreti diyorlar.
Hı.
O faturada kredi kartından ödeniyor çünkü 50 bin lira yok değil.
Hı. Kuver denilen şey değil, değil mi bu?
50 bin lira fatura ödeyen 10 kişi gitmişsin. %10 ödesen 5 bin lira. Adamlara çıkartın bakayım 5 bin lirayı desen 5 bin lira yoktur 10 kişide. O zaman kredi kartı en uygunu, en iyisi. Ama kredi kartıyla bunu ödersen o garsonun eline geçmiyor ki. Oradan yüksek oranda vergi kesiliyor diğer lokantanın geliri gibi. Onlara da bir böyle küçük harçlık veriliyor. Şimdi lüks lokantacılar, lüks olmayan lokantacılar, iş kolunda örgütlü Oley Sendikası oturup konuştular. Mutabakata vardılar. Gittiler bunu bakana anlattılar Mehmet Şimşek'e. Mehmet Şimşek'in ilk tepkisi duyduğumuza göre ya bu bahşiş bir lütuftur, lütuftan vergi verilmez, vergi alınmaz demiş. Sonra anlatmışlar. Ona da makul gelmiş. Çalışın demiş. O arkadaşlar da çalışmışlar, maliyedekiler %5 diye düşünülen, ilk başta düşünülen, planlanan olayı %10'a çıkartmışlar. Sonra da bir adamın aldığı bahşiş aylık asgari ücreti 17 bin liraya geçemez. Şimdi yani bu 17 bin liralar falan artık para olmaktan çıkmış. Ondan sonra tabii bizim basının kendini fazla bilgili sandığını zanneden kalemleri de bunu duyunca başladılar. İşin içinde çok saygı duyduğumuz ekonomi hocaları da var. Vay efendim bahşişten vergi olur mu şu bu? Cumhurbaşkanı demiş ki ya bahşişten vergi olmaz, çıkartın. O da çıktı. Şimdi bu ne oluyor? Artık hayat pahalılığı o denli yükselmiş ki O lokantada çalışan garson şu bu artık bu işi yapmak istemiyor. Zaten Z kuşağı dediğin gençler bu işi istemiyorlar. Şimdi bir lüks lokanta sahibiyle konuştum. Diyor ki geçen hafta 7 komi 2 tane garsonum gitti diyor. Orada böyle de bir tehlike var. Sen bunu da çıkartmasan, makul bir vergi alsan herkes memnun olacaktı. Kredi kartıyla bizi ödeyecektik. Çok rahatsız etmeyecekti. Yani çıkarttığın şeylerin bir kısmı siyasi kararlılığın olmadığından çıkartıyorsun. Bir kısmı da bilgisizliğinden çıkartıyorsun. Çalışmıyorsun dersini.
Yani baştan peki paket hazırlanırken bunlar yapılsaydı değil mi?
Ama mesela bu bahşiş hikayesinde Cumhurbaşkanı hayır deyince ne Maliye Bakanı ne Turizm Bakanı efendim bundan gereklidir dememiş. Gerçi o da tabii çok alışık olmadığımız bir durum değil. O ne derse aşağıdakiler de şey yapıyor, yanıltıyorlar.
Yurt dışı harcı da aynı şekilde.
Yurt dışı harcı tabii
Yani sen onu kaldırmaya daha önce niyet etmişsin yıllar önce bakanlar kaldırmışsın.
kaldırmışsın da son.
Zaten olmaması gereken bir vergi. Yani 150 liradan 3000 liraya çıkarmak, yani sen artık öl.
Ne oldu şimdi tepkiler gelince geri döndün.
Yani otur, hiçbir yeri görme.
Bu borsa kazançları meselesinde de. İlk önce işlem vergisi dedin. Ondan sonra gürültü çıktı. Yoksa borsa kazançlarından vergi alacağım dedin. Sonra sonbahardaki pakette bakacağız dedin.
Hepsinde geri adım atılıyor. Bir bir geri adım atılıyor.
Kim seni ikna etti, nasıl ikna edildin? Yani bunları da bilmiyoruz. Bu süreci yönetmen de çok kötü, çok yanlış şekilde gidiyor.
Keşke çalışsaydınız önceden bunları.
Sonuçlarını düşünmüyorsun, bir şey söylüyorsun. Tabii de şöyle de bir şey var. Mehmet Şimşek'in bir takım önlemleri AKP'de ki geniş kitle tarafından, milletvekilleri tarafından benimsenmiyor. Onların çeşitli bürokrasi kademelerinde de uzantıları var. Yani Cumhurbaşkanı'na sunulan, onun için hazırlanan bir vergi paketi taslağının nereden çıkması lazım? Ya maliye açıklaması lazım. Yani Cumhurbaşkanlığı böyle bir çalışma var. Çalışma budur demesi lazım. Ne oluyor? Parça parça geliyor. Sızdırıyorlar. Kim sızdırıyor? Nasıl sızdırılıyor? Şimdi TÜİK'ten veya başka bir kamu kurumundan muhalif bir gazetede hoşa gitmeyen haber çıksa kim sızdırdı diye şey yapıyorsun.
Hmm.
Pinkerton dedektiflik acentası gibi faaliyete geçiyorsun. Bak bakayım bu vergi taslağını kim sızdırdı? Bu işi kim sabote etti? Bir araştır bakalım. O da yok. İşte öyle düşe kalka gidiyoruz.
Evet. TÜİK demişken <laughs> son günlere damgasını vuran TÜİK'in işte sorgulanması da oldu.
Yok.
Biliyorsunuz geçen hafta işte enflasyon açıklandıktan sonra işte ÖTV zamları, işte benzine, alkollü içeceklere, sigaraya, zaten öncesinde elektrik zammı vardı %38. Bunun yansımaları A'dan Z'ye her şeye zam gelmeye başladı. Dolayısıyla Ekonomi Gazetesi'ndeki Alaaddin Aktaş da değerli bir yazar kendisi, ekonomist. O da yani bunu eleştiren bir yazı yazdı aslında. İşte muayene rakamları koydu.
Rakamları koydu, rakamları koydu.
İşte muayene ücretleri de 34 lira çıkıyor. TÜİK'in hani uzun zamandır sorgulanan verilerini aslında rakamlarla da ortaya serdi.
Evet.
Bunun üzerine dün Erhan Çetinkaya, TÜİK Başkanı, Ankara'da işte Ankara gazetecilerini toplayarak basın toplantısı yaptı.
TÜİK Başkanı
Keşke yapmasaydı. <laughs> Keşke sükût ikrardan gelir deyip sussaydı.
bence de keşke yapmasaydı. Ya
Bu sefer kendisi açısından daha kötü oldu tabii.
tabii şimdi o kadar enteresan ki, şimdi ben o konuşmaları dinledim. Bir CV'sine falan da baktım. Eğitimi falan da fena değil.
Evet, Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği.
Yani sokaktan bir adam toplayıp oraya oturtmamışsın. Eğitimi falan da iyi değil de kardeşim, neden inanmadığın şeyleri söylüyorsun? Veya doğruları niye söylemiyorsun? Veya doğruların en az bir kısmını söylüyor. Diyor ki işte biz diyor dünyada nasıl yapılıyorsa öyle yapılıyoruz diyor.
Standartlar neyse diyor, öyle yapıyoruz.
Öyle yapıyorsun ama o dünyadaki yapanlar bir işi yaptıktan sonra o güne kadar yaptıkları işten farklı bir iş yapıyorlarsa onu söylüyorlar. Sen geçen sene ne yaptın arkadaşım? Mayıs'ta seçim vardı. Nisan ayı enflasyonunda ne yaptın?
Hmm.
Gıda şeyi, tekstili, giyimi Mayıs'a aktardın.
Evet.
Niye? Çünkü yeni sezon üretimi başlamıştı. Fiyatlar yüksek çıkınca seçimler öncesi enflasyon 3 Mayıs'ta açıklanacak Nisan enflasyonu yüksek çıkardı, onu yaptın. Ya sen neden bahsediyorsun? Amerika'da öyle mi oluyor? Biden talimat veriyor. George, şunu yap da bilmem ne olsun. Böyle mi oluyor? Sonra bir de enteresan bir lafı var. Bizimle alay eder gibi. Veya insanları çok iyi tanırmış gibi sokaktaki. Efendim diyor, bu emekli zamların, ÖTV zammının Haziran'da enflasyonu yükselteceği beklentisi yanlıştı diyor. Yani millet soruyor niye Haziran'da yüksek çıkmadı? Kardeşim bizim öyle beklentimiz yoktu ki.
<laughs> Zaten hiç nereden uydurdu onu ki?
Biz de akılsız yazmıyor ki.
<laughs>
Biz biliyoruz ki sen 3 Temmuz'da 6 aylık üfeyi açıkladığın zaman ÖTV zammı geliyor, onu da biliyoruz. Elektrik zammı olduğunda da söylendi 1 Temmuz'dan geçerli olacak. Yani şimdi sen bizi bu kadar şey zannetme. Bilgisiz, cahil, sokakta yürüyen çok sıradan insanlar diye bu sokağın insanların da bir asgari zekası var. O da senden çok geri değil.
Yani.
Belki senin gibi Bilkent diploması yok ama fena da değil. Hesap biliyor, bunları anlıyor.
Zaten tartışmalarda TÜİK'in madde sepetindeki fiyatları açıklamaktan vazgeçmesiyle başladı 2022'de.
Evet.
Şimdi o konuyla alakalı da şöyle bir gerekçesi var. O da bana çok saçma geldi. Diyor ki biz 600 bin noktadan diyor fiyat topluyoruz, ayın sonunda yapıyoruz diyor. Ayın 3'üne yetişmiyor diyor. Yani ne alakası var?
Şimdi öyle bir şey yok.
Bir gün daha diyor çalışmamız lazım diyor. Öyle bir zamanımız yok diyor.
Şimdi öyle bir şey yok. Ben dün bu konuda bir haber yazdım. Bugün çıktı bizim 10 Haber'de.
Başkan bir açsın, metodoloji bölümü var. Orada TÜİK verileri nasıl topluyor?
Orada anlatıyorlar zaten. Evet.
Bence orayı okumamış. O zannediyor ki ayın sonunda rakam toplanıyor. Öyle bir şey yok kardeşim. Birçoğunda 1 ile 24'ün arasında toplanan rakamları sen işliyorsun. Ya onu baş TÜİK.gov.tr buradan girdin mi sağ tarafta var.
Orada yazıyor. Oradan okusun başkan.
En aşağıda metodoloji.
Evet.
Gir bak. Orada görürsün. Bizim aklımızla alay etme.
Bir de şey diyor, %45 ile 75 arasında diyor enflasyon farkı yoktur fazla diyor.
Evet, doğru bir örnek vereceğim ama şimdi olmaz. <laughs> Yani <laughs> böyle neyse. Öyledir. Başkan öyle diyorsa mutlaka öyledir.
Ya öyledir ama zaten söylediklerine kendisi de inanmıyordu bence.
Yani öyledir.
Zaten Anadolu Ajansı bir fotoğraf servis etmiş. Yani o kadar yüzü düşkün, ben bunları anlatıyorum ama bana inanmayın der gibi <laughs> bir ifade.
Ya ne yapsın adam zaten? Ne yapsın?
Ama yani iletişim danışmanlığında da böyle bir şey vardır. Eğer haklı gerekçeleri açıklayamıyorsan susacaksın.
Ya iletişim danışmanı dediğin kim? Oradaki memurlar demiş ki sen gazetecileri çağır, Ahmet'i Mehmet'i gelsinler, ben anlatacağım diyor.
Yani mutlaka iletişim danışmanları vardır. Hepsinin danışmanları var devlet kurumlarında.
Varsa da onların paralarını azaltsın. Bence çok yanlış onları yönlendiriyor kendisine o danışmanları. Onları alsın.
Nitekim zaten kötü oldu. İstanbul Sanayi Odası Başkanı herkes kendi işine baksın diye dün akşam evet, Erdal Bahçıvan gerçekten Sanayi Odası'nda çok, evet.
Evet, ki şey bir adamdır yani, tanıdığımız, yıllardan beri tanıdığımız ağırbaşlı, düzgün bir insandır. Böyle her şeye girmeyen bir insandır.
Böyle polemiklere de çok girmeyen ama söylenmesi gerekeni de söyleyendir ve o bile rahatsız olmuş.
Evet. Evet.
Mahfi Hoca da işte giriş kapısına, TÜİK'in giriş kapısına assın.
Tabii, tabii. İnsan yanlış bir fikir değil ama yani hem Türkçe hem birkaç yabancı dilde de asabilirler hani. Çünkü şey gelmiş ya, IMF'nin adamları gelmiş denetime falan. En azından bakıp onu görürler. Belki okun.
Söz gümüşse neydi?
Bak, o mealde bir şeydi.
<laughs> Sükut altındır. Evet.
O mealde bir şeydi.
Söz gümüşse sükut altındır.
Tabii bu istatistiklerle böyle oynamak, onları sündürmek falan çok tehlikeli bir şey. Benim aklıma hep Yunanistan'ın krizi gelir.
Ha, evet.
Yunanistan'ın krizi bundan oldu. İstatistiklerle oynadığı ortaya çıkınca bütün güven sıfırlandı. Ve ki göçtü. Onun için
O emeklilerin maaş çekemez hale geldiği bir dönemler olmuştu.
tabii banka ATM'lerden paralar kısıtlanıyor.
Korkunç bir, evet evet, kriz olmuştu.
İşte parlamentonun önünde çadırlar kuruldu falan. İşte bizde olmaz. Biz öyle bir ülke değiliz gerçi ama tabii biraz da bu laflara, ne konuştuğumuza, milleti neye inandırmak için çalıştığımıza da dikkat etmemiz lazım. Öyle aklımıza her geleni söyleriz. Bunlar da inanır. Böyle bir hikaye yok. Olmadığında zaten ara sıra gösteriyorlar. Seçim oluyor. Farklı bir tavır içine giriyorlar.
Bence onlara dikkat etmesi lazım.
Evet.
Bakalım şimdi Temmuz ayı enflasyonu gelecek 3 Ağustos'ta. Bu elektrik zammı, ÖTV zamları yansıyacak.
Yansıyacak. Baz etkisiyle
Ama rahat ol. Yani geçen senenin o %9,49'luk rekorunu ulaşamazlar. Yani 4,5, hadi en fazla 4, 4,5 olur.
evet. <laughs>
Ondan sonra enflasyon düşüyor olur. Ağustos için 3 Eylül'de açıklanacak rakam da öyle gelir, benzer gelir. Enflasyon düşüyor, faizleri indirelim.
Eylül ayında da faiz indirimi gündeme gelir.
İşte Eylül'de, Eylül'ün ortalarında, işte ikinci yarısında o da gelir.
Öyle konuşuluyor. Ondan
Ondan sonrası Allah kerim.
sonra mevduat faizleri düşer. İnsanlar paralarını nereye koyacağını şaşırır falan.
Tabii ne kadar aşağıya çekeceğine bağlı faizleri. Yani böyle 1-2 puan olursa çok bir şey olmaz ama epey de düştü, şunu bir iyi asılalım aşağıya dersin, o zaman biraz sıkıntı olabilir.
Evet, yavaş yavaş belki kademeli. Evet.
Biraz sıkıntı olabilir.
Önümüzdeki günlerde herhalde önümüzdeki haftada
Ha şey var bak, bugün şu açıklandı, onu unutuyorduk. İş gücü istatistikleri, sanayi üretimi.
sanayi üretim. Evet.
Nisan'da biliyorsun bu sanayi üretiminde %4,7 düşüş vardı ama onun nedeni şeydi, 9 günlük Ramazan bayramı tatili vardı.
Bayram tatili, evet.
Onun etkisi geçmiş. %1,4 oranında artış var ama önceki düşüş 4,7 olduğu için o düzeye gelemedik yani son bir yılın en düşük seviyesinde. Ama yani sevindirici yanı, sevinmek istersek geçen aya göre artmış. Yıl bazında da 0,1 puan azalmış. İşsizlik tabii bu turizm sektörü canlanması, hizmet sektöründeki canlanmalar falan.
Hizmet sektörü.
Orada bir 0,1 puan düşüş var. 8,4 olmuş, %8,4. 273 bin yeni istihdam var. Büyük ihtimalle onlar da turizm kaynaklı ve çoğu da mevsimsel işçilerdir, mevsimlik işçilerdir.
Evet.
Onlar da sonbahardan sonra maalesef istemesek de turizmden de sürekli ağladığı gibi sezonu uzatalım gözyaşları sarf ettikleri gibi onlar da işten çıkartılırlar. Tabii biraz daha çalışmamız lazım.
Evet. Şimdi havalar çok sıcak. Bakalım gündeme zam damgasını vuracak mı?
Şeyi sen onu boş ver. Elektrik tüketimi nasıl?
Elektrik tüketimi rekora ulaştı.
Rekor, rekor.
Yine üretimi geçti.
Daha önceki rekor 23 Ağustos herhalde. Geçen sene 27 Ağustos'taydı.
Evet.
Rekor ama şimdi bakıyorum bugün de bir rekor kırılmış olabilir.
Olabilir. Dün kırıldı.
Bugün de şey.
Evet, evet. Bayağı sıcak bir gündem bizi bekliyor. Öyle görünüyor.
Evet.
Havalarla birlikte.
Sıcak gündem ve sıcak günler.
Evet, günler.
Sıcak günler.
Sevgili seyirciler, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzde işte asgari ücretliye ve emekliye zam olup olmayacağı konusu damgası vuracak gibi görünüyor. Bekleyip göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi.